Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum tatlım. 20 Aralık, 31 Aralık aşk enerjinize bakıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili yengeçler. Bakalım sevgili yengeçlerin aşkla ilgili enerjisi neymiş, neler yaşamaları mümkün, neler olacak. Buna bakacağız. Umuyorum ki güzel şeyler çıkar ve güzel şeyler yaşarsınız arkadaşlar. Evet sevgili yengeç, senin için diyor ki senin bir dönüşüm var tatlım, kadersel bir dönüş bu. Yani eski yaşamış olduğun ilişkine veya bir benzerine. Buna şimdi bir kart açıp bir benzeri mi yoksa eski yaşadığın ilişki mi, buna bakacağım. Evet, yıkmış olduğun bir şeyden bahsediyor sevgili yengeç. Bu da demek oluyor ki eski yaşadığın ilişkiye tekrar geri dönüşün var ve bu tamamen diyor kadersel bir dönüş olacak ve bu dönüş de gerçekten güzel olacak diyor. Çünkü bir denge olacak diyor artık aranızda. Yani o zamanda ayrılmışsınız, bir dengesizlik olmuş, bir şekilde bir şeyler kopmuş bitmiş gibi düşünülse de artık o dengeyi böyle gerçekten yakalayacağınız bir şeye dönüş yapacağınızdan bahsediyor. Bu yıkmış olduğunuz ilişkiyle ilgili oturup bir konuşma yapacaksınız diyor siz. Oturacaksınız, konuşacaksınız, bir şeyleri oturtup ondan sonra bir dönüş yaşayacaksınız diyor. Burada tatlım yengeçlerin kadınlarına sesleniyor. Hayatım diyor, sen bir hakikatle karşı karşıya kalacaksın. Bununla bir yüzleşmem var. Aslında işin aslını aslarını diyor öğreneceksin. Sabit bir durummuş bu. İlişkiyle ilgili bir sabitlik varmış. Ve bunda bir hakikatin, yani bir yüzleşmenin gerekli olduğu bir durum varmış. Yani yengecin kadını bunu böyle görüyormuş ve sıkıntı yapıyormuş bu öğrenemediği ve yüzleşemediği durumla. Bunun artık diyor yüzleşeceksin ve bu durumda şanslısın diyor. Sen ne kadar diyor belirsiz görürsen gör, aslında diyor veya kötü düşünürsen düşün. Orada belirsizlikte birazcık böyle kötülük, yani kötü düşünme enerjisi de var. O kötü olmayacak diyor. Gayet diyor güzel ve şanslısın diyor sana. Burada bir kısım yengeçler şunu söylemişler. Ben bir sıkıntı yaşadım ve hayatımda bana ait olanı kaybettim. Yani ilişkide bana ait diye hissettiğim benim olanı diyor kaybettim. Ben diyor bu durumda diyor aslında yeni bir oluşum da yeni bir oluşum için de bunu yıkmış olabilirdim. Fakat hayır diyor. Ben sıkıntılarından dolayı yıktım ve şimdi affedilmek istiyorum. Bunu da yengeçlerin karşısındaki lafı sözü geçen saygın bir adam. Yani bu toplum illa böyle şirket sahibi lafı sözü geçen olarak algılanmasın. Toplumda lafı sözü geçen aile bireyleri arasında veya ilişkinizde lafı geçen, yani eğer baskın karakter oysa ondan da bahsedebilir. Böyle bir adamın bunu söylediği çıkıyor. Evet canım, ne yapıyoruz? Bakıyoruz sevgili yengeçlerin 20-31 Aralık yılın son aşk açılımına. Bakalım yılın son aşk açılımında neler yaşamanız mümkün? Neler olabilir? Umuyorum güzel şeyler çıkar. Yani pek aslında nedense çok çok iyi çıktığı söylemez. Diğer burçlarda da aynı şekilde. Aşkta böyle bir hep bir geri dönüş var ya. Gerçekten yani sürekli sanki retro var, herkes geri dönüyor gibi bir durum söz konusu. Retro da var mı? Ondan haberim yok vallahi, bakmadım hiç. Burada yengeçlerin kadınlarına sesleniyor. Diyor ki hayatım üzülüyorsun diyor. Ruhsal olarak diyor çok tedirginsin. Burada ruhsal olarak tedirgin olmasındaki tek sebep yengeçlerin karşısındaki kişinin bir mahkemelik olayı var. Bu ya yengeçle boşanacak. Büyük, büyük olasılıkla da bir boşanma enerjisi var burada. Yani boşanmayla ilgili böyle yengeç kadınının üzüntüsü ve sıkıntısı tam da böyle net değil aslında. Yani şu an boşanmışlar mı? Hayır, ama o enerji var ve belirsiz kalmış burada yengeç kadını. Onun üzüntüsünü duyuyor. Bir haber alacak ama bu haber ya kişi alkollüyken yengeç kadınına verilecek ya da iki yüzlü bir şekilde yengeç kadınına bir haber gidecek, bir haber iletilecek olarak gözüküyor. Bu haberin sonrasına bakacağım bir saniye. Bakacağım bu haber sonrası ne olacak yani. Orada onu bırakmamak lazım. Evet, parasal. Yani parasal bir yalan söylenebilir. Parayla ilgili olmayan bir şeyin varlığı söylenebilir buradaki yengeç kadına. Dikkat edin derim tatlım. Evet. Burada yengeçlerin karşısındaki genç bir erkekten bahsediyor. Diyor ki siz çok akıl olarak, kalp olarak diyor ahenk içinde, uyum içindeydiniz diyor. Birden diyor bir şey oldu diyor. Karşındaki genç erkek bir kaosa sürükledi diyor olayı ama şu an diyor pişman.
Hesap kitap yapıyor şu an diyor. Pişman. Duygusal olarak da diyor biz, gel giti olmuş bunun tamamen. Yani bu sanki para kaynaklı bir durumla alakalı ilişkisine biraz zarar vermiş, zedelemiş bir ilişkiyi. Yengeci biraz üzmüş, kırmış. Şu anda yani tamamen duygusal gelgit yaşamasıyla beraber sürprizle bir seçim yapma, bir seçim yaptığına. Burada yengeç kadınına bu genç erkek kimse bu gelebilir ve yengeç kadını bir seçim yapmak durumunda kalabilir olarak gözüküyor aslında. Burada bir kısım yengeçler diyor ki tatlım sen ilişkinle ilgili diyor gerçekten çok güzel bir ilişkiydi. Buna ne oldu diyor, sen başladın diyor kaybetmek korkuların var. Aynen. Kaygılanıyorsun diyor bir şekilde, tasalanıyorsun diyor. Kaybetmek korkun var diyor. Endişe duyuyorsun diyor. Bir şey öğreneceksin diyor burada. Ya da şöyle de aslında bir şey öğreneceksin değil. Burada bir nankörlük öğrenip bu tasa içine giriyorsun. Normalde çok güzel giden bir ilişki. Burada yengecin kadını ya da erkeği bir şey öğrenecekler ve olay böyle yani o bana bu nankörlüğü nasıl yapar? Bu olayın sonu işte bu toparlanacak bir şey de değil. Bu olayın sonu işte bir şekilde ayrılığa gidecek gibi bir kafası olacak ve bundan dolayı zaten üzüntüsü var. Yani ben bunu kabul edemem. Ama ben onu da seviyorum. Bu ne yaptı da bu ilişkiyi bu hale getirdi dersiniz ya. Burada birazcık o gözüküyor tatlım. Evet sevgili yengeç, bakalım son olarak açılımında neler çıkacak? 20 Aralık 31 Aralık aşk enerjin ne yönde olacak? Evet, burada kadersel bir yükselişten bahsediyor. Öyle umuyorum ki güzel bir şeye yükselin arkadaşlar yani. Ayrılık mayrılık olmasın. Bu da tamamen desteklere kalan bir şey. Aa, evet bak vallahi güzel çıktı. Şimdi ilk önce şunu söylüyor. Diyor ki sevgili diyor yengeç, ilişkinde diyor belirsiz bulduğun şeyleri diyor. Aslında belirsiz değil onlar diyor. Sen birden diyor bir şey oldu diyor sana. Sen diyor çok uçuk uçuk şeyler istemeye başladın. Çok fazla beklentiye girdin diyor bu ilişkiyle ilgili. Bu diyor fazla beklentini diyor düşürmen gerekiyor. Biraz diyor sıradanlığa doğru indirgersen aslında diyor senin için çok daha iyi olacak. Çok yüksek beklentilere girme. Buradaki yüksek beklentiden kasıt arkadaşlar şu olma ihtimali çok yüksek aşk açılımında.
Yani sen 2 senedir bir adamla berabersen sen istiyorsundur ki işte ben bu adam bana evlilik teklif etsin, örnek veriyorum. Ama senin o evlilik beklentin işte burada karşı tarafın bilincinde biraz böyle çok uçuk bir beklenti. Yani o karşındaki kişi böyle bir şey düşünmüyor. O yüzden diyor sana ki beklentini diyor sıradanlaştır, normalleştir. Bu konuda diyor sessiz kal. Yani eğer bunu karşı tarafa dile getiriyorsan bunu diyor yapma. Bunu yaparsan diyor bu adamı kaçırırsın diyor ya da bu kadını kaçırırsın diyor. Çünkü karşı tarafın pek böyle yüksek beklentilerde olmadığı aşikar. Evet. Burada bir ilişkide bir değişimin olduğundan bahsediyor. Bu arada pardon canım. Burada ilişkide bir değişimin olduğunu, kontrolü, bu değişim sonrasında kontrolü yengecin ele almaya çalıştığı, yani daha tam anlamıyla alamamış bir değişim sürecinde olarak gözüküyor. Bunda da diyor ki sen tatlım diyor, bu kontrolü ele almak için, gerçekten ele almak için bu ilişkideki kontrolü bir değişim yaşaman gerekiyor diyor. Bunun için bir fedakarlık yapman lazım diyor bir kapıda. <coughs> Burada da arkadaşlar aklımıza tamamen şu geliyor. Yani açılımın verdiği şey şu. Buradaki ilişki tamamen gizli bir ilişki, yasak bir ilişki. Bu evli olan taraf sanki yengece ya da yengeç evli. Bu da olabilir yani yengeç evliyse şayet yengece önce sen boşan, ondan sonra bu ilişkideki kontrolü eline alabilirsin. Bu değişimi yapabilirsin. Bunun için fedakarlık yapıp önce bir boşanman lazım diyor. Aynı şekilde yengecin karşısındaki kişi böyle bir şey yapıyorsa ona da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki tatlım önce gideceksin, boşanacaksın, geleceksin. Sonra bu ilişkideki kontrolü eline alacaksın. Yoksa öyle armut piş ağzıma düş olmuyor diyor. Evet tatlım, son olarak da evet güzel olan, güzel çıkan bölüme geldik bebişim. Diyor ki senin enerji olarak şu an en yüksek olduğun şey diyor şu, kadersel bir durumun var. Bir aile olma, aile kurma, yuva olma, yuva kurma üzerine bir yükselişinin olacağı ve bu senin duaların yönünde gerçekleşeceği ve bu durumda gerçekten çok şanslı olduğun bir kısım yengeçler için gerçekten diyebilirim ki istedikleri ve duasını ettikleri kişiyle evlenecekler ve bu onların kaderinde var. Net. Açılımın sonunda böyle bir şekilde, umarım sonuna kadar izliyorsunuzdur. Bunu kaçırmamış olmanızı dilerim yani. Hepinizi öpüyorum. Artık yeni yılda yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.